Merhabalar. Dediğim yere geldiniz mi? Pardon? Evet. Bu adam gene sallıyor dediniz. on altı kırk majör destek. Üstünde kalıcılık var. Altında herhangi bir rakam yok. Gelirse sadece alım fırsatı. Dolar T L için biz böyle bir yorum yaptık. Tabii Cuma günü akşam saatlerinde <clears throat> B D D K'nın yapmış olduğu kararın ağır etkileri olacağıyla alakalı bazı korkutucu videolar izlediniz. Biz burada herhangi bir e, fikir beyanında bulunurken kendi öngörülerimizi paylaşıyoruz. Mikro iktisadi anlamda alınan tedbirlerin makro iktisadi ölçekte olmadığı sürece kalıcı etkileri olmayacak. Bir hafta, on günlük, on beş günlük bir süreç ardından gene eski seviyeler. Tabii kuruş bazlı düşüşler, fakat bunların saatlikte kalmaması. Burada teknik tarafta analiz de yapıyoruz ve inanarak değil bilerek söylüyoruz. Yani yetmiş üç nokta elli enflasyon olan bir ülkede resmi rakamlarda on dört politika faizi, bu yetmiş üç nokta elli enflasyondan on dördü düş, elli dokuz küsür. Negatif reel getiri döngüsünde T L'ye geçilir mi? Şimdi makro iktisadi ölçekte alınması gereken kararlar alınmıyorsa, makro iktisadi ölçekte yapılması gereken para sıkılaştırmaları, yüksek faiz artışları yapılmıyorsa, ki hala Merkez Bankamızın ben politika faizinde bir indirim yapacağını, bu indirimin kurlar üstünde pozitif etkisi olacağını iddialı bir şekilde öngörüyorum. Bu benim kendi düşüncem. Bunun temel sebeplerini düzenli olarak anlatıyorum. Bazı arkadaşlar da artık bunlar son çırpınış, politika faizi yükseltilecek. Şimdi bu arkadaşlara şu kelimeyi kullanayım. Resmi rakamlarda dolu dizgin üç haneli rakamlara giderken enflasyon, sen bin beş yüz iki bin baz puan faiz arttırsan negatif faizden kurtulacak mısın? Hayır. Biz dedik ki ilk çeyrekte herhangi bir faiz artışı gelirse bu kademeli bir şekilde kurlarda düşüşe neden olur. Enflasyon bizim öngördüğümüz şekilde beklediğimiz rakamlara yaklaşmaz. Aşağı yönlü hareketlenme olur. O zaman da deriz ki T L tarafında pozitif hava var arkadaşlar. Biz herhangi bir şeyin alımı veya satımıyla alakalı yorum yapmıyoruz. Biz bir resme bakıyoruz. Baktığımız resimde makro iktisadi ölçekte pozitif bir hava olmadığını gördüğümüz için de bunlarla alakalı videolar atıyoruz.
Dolar T L'nin on altı lira elli kuruş altında herhangi bir kalıcılığı yok. Bu saatlikte tutunamayacak rakamlar alım fırsatı dediğimizde işte dolar T L on altı on, on altı on bir ne demiştik? on altı lira rakamına kadar anlık hareketlenme olabilir. Bu da piyasa tarafından piyasa tarafından alım fırsatına çevrilir. Kur gene on altı lira elli kuruş rakamlarını görür. Yani on altı kırk, on altı elli bandı kurda daha aşağısının olmadığı yukarı yönlü hareketlerin geleceği, bunun da piyasa tarafından sağlanacağı anlamına geliyordu. Şu anda kur on altı lira elli dokuz, on altı lira altmış hatta. Şimdi on altı kırk üstünde saatlikler anlamında bugün sabah saatlerinden itibaren, bugün günlerden salı, bu karar alındı, araya hafta sonu girdi. Malum zaten bu tip haberler hep gece yarısı geliyor. Şöyle gündüz mesai saatleri içerisinde gelse, piyasa bunu değerlendirirse olmuyor. Gece saatlerinde oluyor. Ama ne dedik? yirmi bir Aralık operasyonundaki o ani şok, o düşüşler bir daha geri gelmeyecek. O gün de ne dedik? Bu fiyatlar alım fırsatı, kur tekrardan on beş on altı rakamlarını görecek. Şu anda siz olaya dün düştü, bugün üç kuruş yükseldi, ertesi gün üç kuruş düştü, beş kuruş yükseldi. Ben düşükten alayım, yüksekten satayım. Şimdi hocam sen birey, bir birey olarak kendini enflasyona karşı koruyamazsın. Türkiye Cumhuriyeti'nde ve dünyanın herhangi bir ülkesinde, mesela Birleşik Devletler'de dilediğin fona gir, dilediğin enstrümana gir. Kapıdan adım attığın anda Birleşik Devletler'de yaşıyorsan sen zaten kafadan gidiksin. Neden? Marşa bastığın anda akaryakıt fiyatları, bir yere gitmek istediğinde, bir yemek yemek istediğinde, sadece Türkiye'de enflasyon yok ki. Bugün Almanya'nın enflasyonu çift haneli rakamlara koşuyor. sekizin üstünde enflasyon var. Hanginiz biliyorsunuz? İngiltere'de gene keza aynı şekilde çift haneli rakamlara gidiyor. Hanginiz biliyorsunuz? Oralarda bezimiz yok. Biz dolar T L'ye bakarız. Dolardaki yükselişlerde sen kralsın. Dolar üç kuruş düşerse senin tacını geri alırız. Sen kral değilsin o zaman. Sen cici değilsin. Eskiden ciciydin. Şimdi gene piyasa mantığıyla koyuyorum. Böyle yorumlar yaparak, böyle yorumlar yazarak inanın büyük resmi kaçırıyorsunuz. Şimdi ben diyorum ki dediğim yerdeyim. Cuma günü akşam bu olaydan sonra elli dokuz saniyelik bir video çektim.
Ardından dört dakikalık bir video çektim. Ben dedim ki kendim şahsen şahsıma, şahsıma münhasır, kendi fikrim, kendi düşüncem, asla yatırım tavsiyesi değil. Kur on altı liranın altına düşmez. Saatliklerde gelemez böyle bir rakam. on altı lira elli kuruş ve üstünde saatlikler gelir. Orada da on kuruş bir bant koyduk. Majör destek dedik dünkü videomuzda. Bunu da şöyle koyalım altıncı dakikada. E şimdi on altı altmışlı seviyelerde Amerikan doları. Peki ne olacak? Yarın yeni bir karar açıklanır, düşer mi? Hocam düşmez. Saatlik, dakikalık, anlık, günlük hareketlenmeler illaki olabilir. İşte büyük resim nedir? Yıl sonu. Merkez Bankamızın bağımsız analist, ekonomist katılımcılarının yıl sonu için öngördüğü dolar T L kurunu bana bir söyler misiniz? Duyamadım. on yedi lira doksan kuruş. Değil mi? Böyle bir rakam. Yani bir iki kuruş eksik fazla söyleyebilirim. on sekiz dersek biz buna minimumda yıl sonu on sekiz lira ve üstünde bir rakam resmi ağızlardan söylenmiş. Biz ne diyoruz? Minimumda yirmi iki T L. Ve biz ne diyoruz? Merkez Bankamız politika faizinde minimumda yüz baz puanlık bir faiz indirimi yapacaktır. Ha, buraya yazıyorum. Yanılabilir miyim? Yanılabilirim. Ama büyük resimde hiç yanıldım mı? Benim eskiden takipçi arkadaşlarım var. Dediğimiz rakamlar astronomik, uçuk, kaçık gelmesine rağmen bana oradan gene yazdılar. Sen dolar on lira olacak diyorsun da dolar on lira bilmem nokta nokta olur. Dolar beş lira olacak, üç lira olacak diye yazdınız. O zaman dolar ne kadardı? altı liraydı. Yani makro analiz yapıyoruz. Teknik tarafa da giriyoruz. on altı lira elli kuruşun altındaki rakamlar saatliklerde tutunamaz, yön yukarıdır kelimesini de niye kullanıyoruz? Hocam <laughs> Temmuz ayına giriyoruz. Size bir aydır ne anlatıyorum ben? Kredi faiz maliyetlerini yükseltecekler. Dolaylı yoldan faizler arttırılacak. Ticari krediler başta olmak üzere ihtiyaç kredilerinde hem vadeler kısaltılacak hem faizler yükseltilecek. Ortada fol yokken, yumurta yokken toplayabildiğiniz kadar toplayın dedik mi demedik. O videomu izleyen burada en azından iki bin üç bin kişi var. Bu arkadaşlarımız bir kere beğeni tuşuna bassın. Ardından sevdiklerini bizim videolarımızı göndersin. Onlar samimi adamlar. Şimdi ne izliyorsunuz?
Şu anda ne izliyorsunuz? Herkes size ne diyor? Biz dedik adam yerine koymadınız hadi. Bizimkisi de fikirdi. Yanılabilirdik. Faizler T L tarafında maliyet yönlü arttırılmaya da bilirdi. Parasal genişleme aynı şekilde devam edebilirdi. Ama bizim dediğimiz gibi oldu. Yani tüketici kredileri, ihtiyaç kredileri, ticari krediler yirmi beş yirmi altılardaydı. otuzun altında bile bulunurken bugün kırka vermiyorlar. Demek ki biz burada doğru söylemişiz. O gün dediğimizi yapıp ev alanlar, araba alanlar. <laughs> Yani modern ekonomide her şey altına dayalı değil. Ama altını hep anlatıyoruz. Gümüşe dayalı değil ama hep gümüşü anlatıyoruz. Fakat ne diyoruz? Mal ve hizmet fiyatlarında astronomik yükselişler olacak. Bir buçukluk konutu üçe bulamayacaksınız. Üçlük konutlar beş olacak. İlanlardan yazıyorsunuz. Hocam konut fiyatları o zaman imkanım vardı. Neden almadın? Niye girmedin kredi? Misal yani, değil mi? Zaten yatırım tavsiyesi. Ama konut ve otomobil alacaklar elini çabuk tutsun. Bir de yatırımda şöyle bir yanlışınız var sizin. Siz bir şeye, bir ürüne girmek için önce o ürünün kopup gitmesine, o ürün tepelerdeyken aynı Bitcoin olayında olduğu gibi otomobilde, konutta saldırıp ben işte ev aldım, araba aldım, yanlış mı yaptım? Hayır, orta uzun vadede yanlış yapmadım. Peki bunu yarı fiyatındayken alarm videolarımızda vesairede bilmem nelerde, başlıklarda, kırmızı etiketler şudur budur. O zaman niye yapmadınız? Demek ki arkadaşlar sıkıntı başka. Sıkıntı ekonomik anlamda okur yazarlığın düşük olması. Piyasa hangi yöne gider ise o yöne gitmek. Hayır, piyasa Mersin'e gidiyorsa sen tersine gideceksin. Piyasa Mersin'e giderken tersine değil Mersin'e gidersen gerçekten kaybedersin. Dolayısıyla bizim fikir ve düşüncelerimiz bizi bağlar. Öngörülerimiz bizi bağlar. Siz de sağ olun, eksik olmayın, değer veriyorsunuz, bizi izliyorsunuz. Ama öyle her şey size anlatıldığı gibi geyik muhabbetleriyle olmuyor. Size bir resim sunuyorum. Gerçek resimde olanları görün. Bunu alan alır, almayan almaz. Benim zaten bir insanın beynine bazı şeyleri nakşetmek gibi bir niyetim de yok. Sohbet tadında, muhabbet tadında kendi ekonomik okuryazarlığımla, kendi öngörülerimle size bir şey paylaşıyorum. Şimdi gram altında dokuz yüz liranın altında rakamlar bekleniyordu. Şu anda gidin bakalım mobil işlemlerde bin liranın altında dokuz yüz doksan beşe falan bulursunuz belki. Biz ne dedik cuma günü? bin liradan gram altın bulamayacaksınız.
Belki. En fazla bir hafta sürer. Şimdi ekranda dokuz yüz yetmiş yedi. Al bakalım hadi. otuz kuruş, otuz lirada, yirmi sekiz lirada makas var. Dijital, dijital. Geçici, geçici, geçici. Fiziki nokta nokta. Yok bin liraya. Demek ki gece saatlerinde uzak doğu piyasaları vesaire, piyasalar kapalıyken rakamlarda ekrandaki düşüşler, piyasalar açıldığında on altı ellili rakamlar zaten majör destek. Niye? Çünkü R S I'ye bakıyoruz, bilmem ne yapıyoruz, onu yapıyoruz. Ama olay teknikten çıkıyor. Olay temel analize geliyor. yetmiş üç buçuk enflasyon var. Efendime söyleyeyim, bu yetmiş üç buçuk enflasyon karşısında on dört faiz var. Kur düşsün diye değil. Bakın bunu anlayın artık. Kur on dörde on beşe çekilmeyecek. İhracat yönlü büyük sıkıntılar olur. Enflasyon yüzde otuzlardayken Türkiye Cumhuriyeti'nde dolar kuru on sekiz lirayı gördüğünde ihracatçılar rahattı. Şimdi ihracatçılar kesinlikle rahat değil. on altı lira elli kuruş rakamı. Dolayısıyla kur kademeli bir şekilde söylemiş olduğum gibi büyük resimde yukarı gidiyor. İhracat yönlü hareketlenmeler için daha yüksek kurlar lazım. Dolayısıyla kurda şok, ani yirmi lira, on sekiz lira, on dokuz lira rakamlarının bir anda gelmesi değil, kademeli bir şekilde. Yani sabırlı olanların yıl sonu gelecek rakamlara odaklanması lazım. Politika faizi de yükseltilmeyecek. Dolaylı yoldan para arzı yönünde işte bizim bir aydır söylediğimiz, o zaman alamayan adam bu zamanda zor bulur. Bulursa da kırk kırk beş ticari kredi faizleri. O da vermiyorlar hocam. Ben ticaretin içinde olan bir insanım. Dolayısıyla T L'ye ulaşmanın zorlaşması içeride bir resesyon. Fakat aslında bizim yaşadığımız da resesyon değil. Biz stagflasyonun içindeyiz. Hem de dibine kadar. Ne demiştik? Temmuz ayında işte memur emekli zamları vesaireler, şunlar bunlar açıklanacak. Bunun dolaylı bir enflasyon etkisi olacak. Kur üstünlüğü yüksek fiyatlara neden olacak. Akaryakıt fiyatlarına yüksek zamlar gelecek. Bir litre motorin otuz lira olacak dedim hocam. yirmi dokuz lira doksan dokuz kuruş. Bir kuruş yanılmışım. Böyle bir hata payım da olsun. Dünya da karışık. Birleşik Devletler ama öyle ama böyle. Görece olarak İngiltere Merkez Bankası, Avrupa Birliği Merkez Bankası Temmuz'da işte bu önümüzdeki ay zaten Haziran bitmesine ne kaldı? Bayram tatili de dokuz güne çıktı. Sizin içeride piyasalar kapalıyken dışarıda yaşanacak gelişmelerde kur üstünde nasıl etkileri olacak vesaire bunları hesap ederek kurla ilgili belli rakamları beklemek lazım. Dolayısıyla on beş dakika oldu, toparlayalım. Gram altında bin T L.
Gram gümüşte on iki T L. Dolarda on altı lira kırk kuruş majör destek rakamımızın çalışması. on altı kırk altındaki tüm rakamların piyasa tarafından söylemiş olduğumuz gibi alım fırsatına çevrilmesi. Ayrıca kur korumalı mevduatlarda ciddi bir darbe olmaması için dolar T L'nin on altı elli üstünde tutunması. Kur korumalı mevduat tarafına girişlerin artması, çünkü orada bir Ponzi hareketi var. Burada belli rakam, yani bu bir e, liralaşma, dolaylı olarak dolarlaşma, para ürkek gelin gibidir. Sen kalkıp korkutursan başka yere kaçar. İşte bu yapılan operasyon da, Cuma gecesi yapılan operasyon da K K B'ye belli oranda giriş. Belli oranda muktedirlik var. Beklenen resim gelmedi. Ee, burada zaten dolar T L on altı liradan altına düşken de Merkez Bankası kendisi müdahale eder. Bir de orada da kafalar karışık. Bir taraftan e, dolar kuru işte yükselsin, serbest piyasa ekonomisi gelsin, bir taraftan kur düşsün. Yani ne, kimse ne yaptığını bilmiyor. Böyle bir durumda. Enflasyona bak, politika faizine bak. Sen de benim gibi politika faizinin yukarı yönlü gitmeyeceğine inanıyorsan bekleyeceksin hocam. İyi de fiyattan aldıysan. on dört kırk dört alarm videomuz. Şu anda ne kadar? on altı elli. on gün önce neydi? on yedi. elli kuruş düşüş. Ortalama. Kademeli. Kademeli. Yıl sonunu bekliyorsun hocam. Bu enflasyon artmaya devam etmesi. Ayrıca Birleşik Devletler'de enflasyon artmaya devam etmesi. Birleşik Devletler'de e, enflasyonun düşmemesi, orada da resesyon değil, stagflasyona girmiş bir hava var. Mal hizmet fiyatları orada da artması bize Birleşik Devletler'de minimumda her türlü müdahaleye rağmen sekizin üstünde yıl sonu enflasyonu, bizim de içeride enflasyonun baz etkisiyle yetmiş beş seksen bandında bir kapanış rakamı, aradaki farkı çıkar. Çok astronomik rakamlar işte o, o yüzden bu müdahaleler geliyor. Yani kur otuz olmasın diye ama kur on beş olsun diye de bir mücadele yok. Bu olayı kendiniz mantıken çözüyorsunuz. Bu anlattıklarım size mantıklı geliyorsa neymiş hocam? Söylemiş olduğumuz gibi. Dolar T L'de on altı lira elli kuruş üstünde saatliklerde tutunma, on altı kırkın altında da saatliklerde tutunamama. on altı on bir saatliklerde tutunamadı. Alım fırsatıydı. Lakin fiziki piyasalardan on altı yetmiş, on altı seksenlerden fiziki olarak seri numarası belli olan dolar alınabildi. Orada on altı on biri gördüğünde sen gene on altı elliden dolar aldın.
Böyle tutmadın, böyle tuttun. Psikolojik olarak yıprandın. Hakan Hoca'nın dediğin yere geldin. Bugün sadece dolar konuştuk. Çünkü herkesin kafasında aynı soru var. Aslında asıl para nedir? Gümüştür, altındır. Onunla alakalı da bir video çekeceğiz. Londra metalcileri bir piyasaları açsınlar. Ondan sonra ons tarafını da tekrardan yorumlayacağız. Bu arada Rusya'nın bu altın ticaretinin yasaklanması, bu konulara değineceğiz. Bunun ne anlama geldiğini, Rusya'nın temerrüte düşürülmesi, operasyonlar, e, Ukrayna Savaşı'nın şiddetinin artması vesaire hepsine de gireceğiz arkadaşlar. Hakan Hoca'yı hafife almayın. Bildirimlerinizi açın, abone olun, like atın, sevdiklerinizle paylaşın. Görüşmek üzere.